Fındıklı'dan merhaba. Fındıklı'da ben Fındıklı Belediye'mizin ve Fındıklı insanının sosyal demokrat belediyecilikle birlikte neleri başardığını çok yakından görmüş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Fındıklı'da sadece bir belediye başkanı yok. Fındıklı'da örgütlenmiş kadınlar var. Fındıklı'da örgütlenmiş yapılar var. Fındıklı'yı hep birlikte yöneterek nelerin başarabileceğini görmüş ve hissetmiş, bunu da uygulamaya geçirmiş Fındıklı halkı var. Hakikaten ben Fındıklı Belediye'mizin ve Fındıklı'daki bu örgütlenmenin tüm Türkiye'ye ve belediyelerimize bu mücadeleyle sirayet edeceğine inanıyorum. Evet, kadın dediniz, kadın meselesi hakikaten Fındıklı'da da bir kez daha görüyoruz ki toplumun gelişmesi, ilerlemesi, örgütlülüğün büyütülmesi anlamında kadın çok önemli bir yere sahip. Ama bugünün siyasi iktidarında kadını güçlendiren değil, tam tersine kadını güçlendiren İstanbul Sözleşmesi'ni yok eden, kaldıran bir anlayış tarafından yönetiliyoruz. Ama biz kadınlar kadını öncelikle güçlendiren, güçlendirmekle kalmayıp kadına dönük şiddeti önleyen, eğer şiddet olursa şiddet faillerini etkin cezalandıran İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasını asla ama asla kabul etmiyoruz. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasının altında yatan ana sebep kadını şekilsel olarak, düşünsel olarak bir yere kapatıp o erkek egemen iktidarın devamını sağlamak için bunu yapıyorlar. Ama biz kadınlar Karadeniz'den, çılgın Karadeniz'den, hırçın Karadeniz'den, kararlı Karadeniz'den ve kadınların inadının hiç bitmeyeceği Karadeniz'den ben bir kez daha sesleneyim. Bir Karadeniz kadını olarak sesleneyim. Siz İstanbul Sözleşmesi'ni ne kadar kaldırırsanız kaldırın, sosyal demokrat bir iktidarda o İstanbul Sözleşmesi yeniden gelecek diyorum. Fındıklı'dan hepinize saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.